İyi günler değerli arkadaşlar. Küresel piyasalarda bugün konuşacağımız konu Amerika'nın işte son yayınlanan haberlerde İsrail'in İran'ın nükleer tesislerine saldırmayı planladığıyla alakalı haberler vardı. Şimdi işin aslında doğasında biraz daha enteresanlıklar var. Onun biraz da altyapısını anlatacağım. Neden böyle şeyler oluyor? Şimdi İsrail ile İran arasında gerilim her zaman vardı zaten. Ama bu gerilimin sonucunun nasıl olduğunu, işte dostlar savaşta görülsün niteliğinde olduğunu zaten görmüştük. Şimdi işin tuhaf tarafı şu: Amerika ile İran nükleer anlaşma konusunda yol kat ettiklerini, Trump'ın iyi söylemlerde bulunduğunu hatırlarsınız. Görüşmeler devam ederken Amerika tarafından İsrail'in böyle bir saldırı yapacağıyla alakalı bir açıklama var. Tabii ki bu haber şimdi İsrail tarafından net olarak onaylanmadı, doğrulanmadı. Şimdi Amerika aslında belli dönemlerde İran hamlesini hep yapar. İran hamlesini yaparak kendi ülke içerisindeki işte insanları biraz daha yönünü başka şeylere çevirmesini sağlarlar. İran'la İsrail arasındaki gerilim her zaman böyle canlı tutulmaya çalışılır. İran'ın işte askeri tesislerine, Amerikan askeri tesislerine saldırı haberleri vesaire gibi veya İran, İsrail veya Amerika'nın herhangi böyle bir zor zamanında bir bakarsınız İsrail'in veya İran'ın bir tesisine, Amerika'nın tesisine saldırmış olarak bulursunuz. Sonra Amerika'da iç istikrar tekrardan böyle konuşulur. Hatta hatırlarsanız bu Teksas'ta işte eyaletler böyle bir anda hükümete karşı böyle bir başkaldırı hadisesi vardı. Sonrasında İran tarafından bir takım saldırılar oldu ve sonra her taraf tekrardan süt liman oldu. Yani İran hamlesini her daim kullanabiliyor. Burada hani tabii piyasaya etkisi ne olur? Piyasa söylemlerle yön bulur ve haber etkisiyle piyasalarda özellikle altına olan talep arttı. Petrol fiyatları yükseldi. Çünkü petrol fiyatları aynı zamanda İran'la beraber Hürmüz Boğazı'ndan geçen diğer Arap ülkelerinin, Orta Doğu ülkelerinin gemilerinin geçmesine izin vermeyebilir endişesi ortaya çıktı. Bu da tabii petrol fiyatlarını yükseltti. Güvenli limanlara olan talebi arttırdı. Güvenli limanlara olan talebin aslında doları da yansıması gerekiyordu ama doların yansıması şu an için net olarak gözükmedi. Düşüş devam ediyor. Sebebi Moody's'in hafta sonunda özellikle Amerika'daki kredi notunu düşürme, Amerika'nın kredi notunu düşürmesi, bununla beraber vergi indirimleriyle beraber yaklaşık 4 trilyon dolarlık bir Bütçe açığının ortaya çıkacağı ve bütçe açığının 2035 yılına kadar yaklaşık %9'a ulaşabileceği endişesi Amerikan varlıklarına olan güveni azalttı. Tahvil faizleri yükseldi. Bununla tahvilde Amerikan tahvillerine olan talep azaldı. Tabii ki burada dolar endeksi tabii 99.50 seviyelerine kadar geriledi. Bunun en büyük nedenleri Trump'ın tarife değişiklikleri, ekonomiye müdahalesi, göç politikası ve birçok alanda yaptığı değişikliklerin Amerikan ekonomisini resesyona sokabileceği, hatta stagflasyona sokabileceği endişesi ki son zamanlarda gelen düşük enflasyon oranlarının dahi ilerleyen süreçte yüksek enflasyona neden olabileceği ihtimalleri değerlendiriliyor. Bu noktada Fed üyelerinin yaptıkları açıklamalara baktığımızda halen büyük bir riskin olduğunu ve 3 ile 6 ay arasında Trump'ın tarife değişikliklerinin etkisinin görülebileceği ile alakalı söylemlerde bulundu. Ve bu söylemleri sadece Fed üyeleri değil, Fed üyelerinin yani bir kısmı değil tamamı neredeyse aynı söylemlerde bulunuyorlar. Yani Fed'in şahin duruşu devam ediyor. Geçtiğimiz haftalarda Fed'in Temmuz ayında faiz indirimine gitme olasılığı, Haziran'la Temmuz'u beraber söyleyeyim aslında %90 ihtimalle %71 ihtimalle varken şu anda bu oran ciddi manada tersine dönmüş ve Haziran ve Temmuz aylarında %90 ihtimalle faiz indirimine gitmeme olasılığı fiyatlanıyor. Son söylemlerde Fed üyelerinin Eylül ayına işaret etmesi ve hatta Eylül ayını da pas geçebilecekleri noktasındaki söylemleri de var. Bu noktada son gelişmelerde tabii ki tarife değişiklikleriyle alakalı bir takım gelişmeler de var. Özellikle Hindistan, Güney Kore ve Japonya ile alakalı gerçekleşecek toplantılar var. Hafta sonu Japonya ile Amerika arasında bu tarife değişiklikleriyle alakalı bir uzlaşma bekleniyor. Amerika'nın Japonya'ya bir baskı yaptığı ki bu baskının asıl sebebi tabii ki güçlü böyle majör ülkelerden birilerinin tarifelerle noktasında bir anlaşmaya varılması diğer ülkelerin de hani benzer şekilde anlaşabilme ihtimalini yükselteceği için Japonya'ya baskı yapıyor. Japon yeni bu noktada tabii ki güçlü kalmaya devam ediyor. Hem güvenli liman hem işte Japon Merkez Bankası Başkanı'nın özellikle şahin duruşu ve faizleri arttırabileceği noktasında söylemleri, bununla beraber enflasyonda da yükselişlerin oluşabileceği noktasında Japon yenini destekliyor.
Diğer bir sebep ise piyasalarda şu an itibariyle Çin'e uygulanan bu tarife müzakerelerin devam ediyor olmasına rağmen Huawei ile alakalı işte çip ve yapay zeka veya Çin firmalarına Amerikan tarafından bir baskı yapıldığıyla alakalı ki bu Çin bununla alakalı bir söylemde de bulundu. Biz sizinle bir anlaşmaya varırken siz arka planda böyle şeyler yapıyorsunuz ki Malezya Huawei ile bir anlaşması vardı. O anlaşmayı iptal etti. Yani diğer ülkelere de bu noktada belli bir şey var, saldırısı var. Yani Amerika ile Çin arasında bir çip savaşı söyleyebiliriz. Rusya ile Ukrayna arasındaki çatışmalardaki belirsizlik devam ediyor. Bu da tabii ki şu an için güvenli limanlara, altına olan talebi arttırmış oldu. Şimdi Bitcoin'e baktığımız zaman Bitcoin'de tabii ki kurumsal ilgi devam ediyor. ETF girişleri var. Özellikle 100 bin seviyesinin üzerinde kalıcı olmaya devam ettikçe piyasada özellikle Bitcoin'e ilgi artıyor. Son SEC'in yaptığı işte düzenlemeler, stabil coin'lere olan işte yasal düzenlemelerin devreye girmesi bu noktada tabii ki Bitcoin fiyatlarını destekliyor. Bunun yanında bir de Bitcoin'in borsalardaki miktarına bakmamız lazım. Bitcoin şu anda borsalarda özellikle arzında çok ciddi manada bir azalma olmuş. Şimdi talep görünümü normal şartlarda aynı kalıyor olsa dahi arzdaki bir düşüş fiyatları yükseltir. Bunun yanında talep artışı arzın azalmasıyla beraber kripto Bitcoin'in fiyatını yükseltecek bir seviye çıkartabilir. Ciddi manada yani kriptoda borsalardan soğuk cüzdanlara Bitcoin çıkışının olduğunu görüyoruz. Bu da ileriye dönük Bitcoin'in yükselişine dair beklentilerin arttığını bize gösteriyor. Bu da Bitcoin'de yükselişleri devam ettirebilir. Ancak şöyle de bir durum var. Likidite azlığı veya işte bu noktadaki haberlerin piyasada özellikle tabii ki vadeli taraftaki yani işlem yapan insanların likidite sonuçta lazım. Burada sert bir dalga görebilme ihtimalimizi de beraberinde getiriyor. Ani sert düşüşler sonrasında tekrar yükselişler görebiliriz. Ancak ben ilk etapta 114-115 bin bandına kadar bir yükseliş ve hatta o bölgedeki satışa da ortadan kaldırabilmek adına belki bir miktar daha yükselişi tetikleyebilir. Ondan sonra satış dalgası içerisine girebiliriz. Ancak unutulmaması gereken bir durum var. Şimdi bizim her zaman bu geçtiğimiz hafta tabii ki özellikle gelen enflasyon verileri sonrasında piyasada bir iyimserlik hakim olmuştu.
Ancak hem FED yetkililerinin hem de benim kendi düşüncem de zaten daha önceden de size yansıtmıştım. Şu an gelen enflasyon verileri tam olarak net olarak tarife değişikliklerini yansıtmadı. Mayıs ayında gelecek enflasyon verileri bu noktada ciddi manada bağlayıcı olacaktır. Şu anda piyasada var olan risk iştahında belli bir süre içerisinde dağılma olabilir. O yüzden temkinli kalmaya devam ediyoruz. Evet, piyasada fiyatlar şu an için yukarı. Biz piyasanın hiçbir zaman zıttına hareket etmememiz gerekiyor. Piyasayla çekişme olmaz. Bu noktada Bitcoin fiyatlarının şu an için özellikle 105.000 seviyesinin üzerinde kalması olumlu olarak görülebilir. Bitcoin dışında biraz da petrol fiyatlarına bakalım. Petrol fiyatlarında demin bahsettiğim gibi yukarı yönde hareketler devam edebilir. Özellikle tabii burada jeopolitik gerilimlerin artması, İran'ın Hürmüz Boğazı'nı kapatması bu noktada petrol fiyatlarını destekleyecek. Diğer yandan altın fiyatlarına baktığımız zaman 3300 dolar seviyesine tekrar yeni yüksek, rekor yüksek seviyelere yakın seyrediyor. Burada İsrail-İran arasındaki gerilimin tırmanabilmesi, bunun yanında Rusya-Ukrayna krizinin hala nihayete varmaması, dolar endeksindeki geri çekilmeyle beraber güvenli limanlara olan talebin artması, bir küresel ticaret savaşları riskinin hala ortada olması bu noktada altın fiyatlarını destekliyor. Düşüşler şu an için altında bir alım fırsatı olarak gelebilir. Japon yenine baktığımız zaman Japon yeninin güçlü kalmaya devam edeceğini söyleyebilirim. İngiltere'den enflasyon verileri geldi. Beklentilerin üzerinde geldi. 2.6'dan 3.3 beklenirken 3.5 seviyelerine kadar bir yükseliş gördük. Sterlin de güçlü kalmaya devam edebilir. Bu noktada doların değer kaybetmesiyle beraber aslında Euro'da da bir değer kazanımı söz konusu olabilir. Bugün için söyleyeceklerim bunlar. Hepinize iyi günler ve bol kazançlar dilerim.